Rapunzel, Prensesler Buluşması. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda dünyanın en güçlü cadıları Camila, Zeyna, Hella ve Vega bir araya gelmişler. Amaçları tüm iyi yürekli prensesleri yok edip dünyada yalnızca kötülüğün hüküm sürmesiymiş. Ancak prenseslerin bu amaçtan hiç haberi yokmuş. Günlerden bir gün yetenekli Rapunzel sarayının bahçesindeki güzel karpuzların resmini yapıyormuş.
Hmm. Hmm. Ne kadar güzel görünüyor karpuzlar, değil mi Klapsi? Tatları da çok güzeldir kesin.
Klapsi karpuzlardan birinin tadına bakmak için bahçeye doğru yürümüş ki aniden yavru ejderha Drado çıkmış karşısına. Sert bakışlarıyla Klapsi'yi korkutmuş. Klapsi de karpuzlardan birinin içine düşüvermiş.
<laughs> Klapsi!
Bu sakarlık Rapunzel'i güldürmüş ama Drado hala asık suratlıymış.
Şu büyük karpuza bir bakın. Neler oluyor öyle?
Rapunzel'in çizmeye çalıştığı karpuzlardan biri gittikçe büyümüş, büyümüş ve bir kulübeye dönüşüvermiş. Rapunzel, Drado ve Klapsi gözlerine inanamamışlar.
Siz de gördünüz mü? Hadi gidip içine bakalım.
Rapunzel ve Klapsi karpuzdan kulübenin içine girmişler. İçerisi küçücük bir oda gibiymiş. Duvarlarda karpuz çekirdeklerinden desenler varmış. Bir de kocaman, parıltılı bir kitap.
Prensesler kitabı mı?
Senden başka prensesler de mi var Rapunzel?
Galiba evet. Okuyalım bakalım içinde ne diyor? Bu kitabı bulan hangi prensesse yazılanları çok ama çok iyi okusun. Birbirinden uzak diyarlarda yaşayan farklı prensesler var. Ne? Başka prensesler mi? Bu prenseslerden dört tanesi yan yana geldiğinde kendi özel güçlerini uyum içinde nasıl kullanacaklarını öğrenecekler. Bu sayede dünyayı kötülükle yönetmek isteyen cadıların savaşını durdurabilecekler. Eğer bu kitabı bulduysan fazla zamanınız yok demektir. İlk olarak Cinderella'yı bul. Daha sonra diğer prenseslerle buluş ve onlara durumu anlat. Unutma, güç sizin iyi yüreklerinizde.
Rapunzel, Drado'ya durumu anlatmış ve ondan Cinderella'yı bulmasını istemiş. Henüz yavru olan Drado bu görevi kabul etmiş ve havalanıp başka bir diyara uçmuş. Vardığı yerde Cinderella'nın dostları Mozzarella ve Cheddar isminde iki fareyle karşılaşmış.
Onlara Rapunzel'in mesajını iletmiş ve prenseslerin okyanus feneri altında buluşmaları gerektiğini söylemiş. Mozzarella ve Cheddar da koşup Cinderella'ya haber vermiş. Cinderella çok geçmeden yola koyulmuş. Sihirli ormandan geçerken böğürtlen toplayan Çilli Cüce'yi görmüş.
Hey Çilli Cüce! Pamuk Prenses'e söyle, bütün prensesler okyanus feneri altında toplanıyormuş.
Çilli Cüce bu haberi duyar duymaz Pamuk Prenses'e gidip anlatmış. Hemen yola koyulan Pamuk Prenses tepesinde uçan Martı Ringo'ya seslenmiş.
Hey! Ringo! Ringo! Deniz kızı Arya'ya haber vermelisin. Tüm prensesler okyanus feneri altında toplanıyor.
Martı Ringo duyduklarını deniz kızına iletmek için sahildeki saraya doğru uçmuş. Ancak deniz kızı sarayda değilmiş. Bu yüzden Ringo iskelede durup güçlü bir ıslık çalmış. Islık sesini duyan Dolphy dalgalar arasından göstermiş kendini. Ringo, Dolphy'ye deniz kızı Arya'ya ulaşmasını ve ona Pamuk Prenses'ten duyduğu haberi iletmesini istemiş. Dolphy atlamış suya, varmış su altı krallığına. Küçük deniz kızı Arya'ya bir bir anlatmış duyduklarını. Arya da denizin yüzeyindeki okyanus fenerine doğru yüzmüş hızlıca. Deniz kızı karaya çıktığında balık kuyruğu insan bacaklarına dönüşmüş ve hızlı adımlarla prenseslerin toplandığı yere varmış.
Merhaba, ben Deniz Kızı Arya. Sizler de diğer prensesler olmalısınız.
Arya, aramıza hoş geldin. Ben Rapunzel.
Ben de Pamuk Prenses. Benim adım da Cinderella.
İşte hepimiz bir aradayız.
Dolunay yerini güneşe bırakıncaya kadar konuşmuşlar. Kendi hikayelerini paylaşmışlar. Okyanus fenerinin denizi ışıl ışıl aydınlattığı o gecenin sonunda prensesler kendi özel güçlerini keşfedebilmek için ormanlık bir alana gelmişler.
Dünyaya kötülük yaymak isteyen cadıların karşısında güçlerimizi göstermenin vakti geldi.
Evet, her an her şeye hazır olmalıyız.
Cinderella diğer prenseslere hayvanlarla konuşabildiğini anlatmış.
Bu demek oluyor ki dostum yavru ejderha Drado'yla da konuşabilirsin.
Bir ejderha mı?
Canına!
Harika!
Bu çok havalı.
Rapunzel'in yavru ejderhası göstermiş kendini hemen.
Merhaba Drado.
Benim dilimden konuşabiliyor musun?
Evet, seninle tanıştığıma çok sevindim. Vay canına, gerçekten de onlarla anlaşabiliyorsun.
Peki senin özel gücün nedir Deniz Kızı Arya?
Ben gördüğünüz tüm canlı ve cansız varlıkları hareket ettirebiliyorum.
Deniz kızı gözlerini kapayıp ellerini birleştirmiş. Etrafa yayılan ışıkla birlikte tüm prensesleri havaya kaldırmış. Prensesler bu güçten çok etkilenmişler. Arya onları tekrar yere indirmiş. Ancak Cinderella dengesini kaybedip ayak bileğini incitmiş.
Bileğim, bileğimi burktum. Canım çok acıyor.
Pamuk Prenses hemen Cinderella'nın incinen ayak bileğini elleriyle tutmuş, avuç içlerindeki yüksek sıcaklıkla Cinderella'nın acısını dindirmiş.
Bileğim iyileşti. Basabiliyorum. Bu da benim özel gücüm. Ellerimle yaraları iyileştirip acıları dindirebiliyorum.
En son olarak da Rapunzel saçlarının ucuna sihirli cümleler fısıldayıp onları gökyüzüne doğru uzatmış. Altın gibi parlayan saçlarının ucu dört ayrı parçaya bölünmüş. Ve her bir uç prenseslerin tepesine doğru eğilip üzerlerine ışık tozu serpmiş. Daha sonra tekrar birleşen saç uçları prenseslerin üzerinden geçebileceği bir köprü haline gelmiş.
Ben de saçlarımı istediğim gibi yönlendirip kullanabiliyorum.
Vay canına, çok havalı, çok güzel.
Pamuk Prenses, Deniz Kızı Arya, Cinderella ve Rapunzel bir arada oldukları için kendilerini her türlü kötülüğe karşı çok güçlü hissediyorlarmış. Bir tarafta iyi kalpli dört prenses, diğer tarafta kötü kalpli dört cadı. Masallarda iyilik her zaman kazanırmış. Ama kötülerin inatları asla bitmezmiş.